Ünlü komedyen Ata Demirer yeni sevgilisi Dilara Alemdar'la romantik karelerini peş peşe paylaştı. Demirer, Instagram'dan yayımladığı pozlarla resmen aşkını haykırdı. Komedyen Ata Demirer kariyeri ve paylaşımlarıyla magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ünlü isim Dilara Alemdar'la yeni bir aşka yelken açmıştı. Ünlü komedyen uzun zaman sonra sevgilisiyle fotoğrafını paylaşarak sevenlerine büyük bir sürpriz yapmıştı. Demirer elli üçüncü yaş gününde ilk kez sevgilisi Dilara Alemdar'la fotoğraf paylaşarak aşkını resmen ilan etmişti. Çift yaklaşık bir yıldır aşk yaşıyor.
Arkadaşım hayırdır, ne arıyorsun sen?
Yapay zekayı arıyorum hocam. Buralarda bir yerde olması lazım.
Yapay zeka öyle bir şey değil. Türk Telekom yapay zeka destekli teknolojisi beş bin aşkın mühendisiyle ev internetinin her an en iyi performansta kalması için çalışıyor. Bunu uzaktan yapıyor.
Bak bunu bilmiyordum. Helal olsun.
Dahası var. on sekiz...
Hocam bunu biliyorum işte. Türk Telekom evde internet on sekiz ay sabit fiyat garantisiyle. Taahhüdümü de hemen yeniliyorum. Hem sabit fiyatı hem de evde internet keyfimi garanti altına alıyorum.
E o zaman slogan.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Ata Demirer'le bir sigorta şirketinde müdür yardımcısı olarak çalışan Dilara Alemdar'ın ilişkisi devam ediyor. elli üç yaşındaki Demirer, kız arkadaşı Alemdar'ın doğum gününü romantik bir paylaşımla kutladı. Instagram hesabından sürpriz kareleri takipçilerinin beğenisine sunan komedyen, "Doğum günün kutlu olsun, hep beraber olsun sevdiğim kadın" notunu düştü. Demirer'in duygusal doğum günü mesajına takipçilerinden kısa sürede tebrik mesajları yağdı. Ata Demirer erkek kardeşi Cenk Demirer ve annesi Ayten Kaçar'la çekildiği doğum günü pozunu "Sevdiklerimle yeni yaşa merhaba" notuyla Instagram hesabından paylaşmıştı. Bu kare sonrası komedyenin yeni kız arkadaşı Alemdar'ı ailesiyle tanıştırdığı ortaya çıkmıştı.
Arkadaşım hayırdır, ne arıyorsun sen?
Yapay zekayı arıyorum hocam. Buralarda bir yerde olması lazım.
Yapay zeka öyle bir şey değil. Türk Telekom yapay zeka destekli teknolojisi beş bin aşkın mühendisiyle ev internetinin her an en iyi performansta kalması için çalışıyor. Bunu uzaktan yapıyor.
Bak bunu bilmiyordum. Helal olsun.
Dahası var. on sekiz...
Hocam bunu biliyorum işte. Türk Telekom evde internet on sekiz ay sabit fiyat garantisiyle. Taahhüdümü de hemen yeniliyorum. Hem sabit fiyatı hem de evde internet keyfimi garanti altına alıyorum.
E o zaman slogan.
Türk Telekom değerli hissettirir.